Neden algı kıymetli hocamın ifade ettiği gibi gençler,
Bir şey
Ben Çağdaş Şener'in videoya hoş geldiniz.
söyleyeceğim de kesiyor diyor.
kadınlar evinizde oturun. Evinizde oturmazsanız ben devletin demokrasinin kılıcı gibi kafanıza vururum. Sizin toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkınız yok gibi olmayan bir algıyı konuşuyoruz Erdoğan Bey.
Nasıl olmayan ya?
Biz hukuk konuşamıyoruz ki.
Nasıl olmayan?
Türkiye'de kimin toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkı yok?
Bence bu söylediklerin hukuk dışı bak. Niye biliyor musun Cem?
Kim? Hocam benim söylediklerimin hukuk dışının hukuk...
Öyle bir söylüyorsun ki yok Avrupa destekliyor, o destekliyor. Bu kişiyi mahkum edelim ya.
Ya ben öyle mi dedim?
Öyle şey mi olur ya?
Hocam bak sen benim söylediklerimi tevil ve tefsir etmek gibi bir huyun var.
Bak bir şey söyleyeceğim sana bak. Bir şey söyleyeceğim sana. Bak hayır değil.
Bak bunu yapmıyordun sen.
Siz şunu yapın bana.
Sen neden böyle bir şey yapıyorsun? Benim söylediklerimin hukuk dışı olup olmadı.
Osman Kavala'yı mahkuma ya bir mahkumiyet için şüpheyi sanık aleyhine %100 yenecek delil
Ya onu tartışmaya müsaade etmiyorsun ki.
Sayın hukukçular,
lazım.
Onu tartışmaya müsaade etmiyorsun
Buradaki darbe suçunu
Yani
ki hocam.
işlediğini gösteren ne
ben
Sen diyorsun ki
var ya?
sayın
iki
kadınlara, gençlere
hukukçulardan biraz
değerli konuğum daha var ve çok bekliyorum.
mesajdır. Kadınlara, gençlere bitiriyorum
hukuki
Hak ve özgürlükler
30 saniye.
değerlendirme alsak.
bakımından mesaj evet.
30 saniye, 30 saniye bitiriyorum.
Cem Bey, evet bağlayın lütfen.
Evet.
Kıymetli hocamla istediği kadar sabaha kadar hukuk tartışabilirim.
Siyaset bunu böyle istiyor. Doğru. Doğru.
Ne onun elinde yanlış metre vardır, benim söylediklerimi hukuk dışı olarak telakki edebilir. Ne ben ona bu saygısızlığı yaparım kardeşi olarak.
Peki toparlayın lütfen.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.